Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu, bol güneşli, koronasız günler dileklerimizle programımızı açıyoruz. Bugün programımızda K B B doktorumuz Uğur Bey ile beraber, Uğur Demirci ile beraber sorularınıza yanıtlar vermeye çalışacağız. Her zamanki gibi maskeyle açıyoruz. Maskenin önemini bir kez daha vurguluyoruz. Sosyal mesafeyi, izolasyonu tekrar vurguluyoruz. Yeni normale dönüşümüz tabii çok hızlı olmadı. Hatta ben şahsen biraz daha normalleşme süreci daha hızlı gider bekliyordum ama tedbirleri hiçbir şekilde gevşetmeden önlemlerimizi alarak yeni normale, yeni yaşantımıza, maskeli yaşantımıza devam edeceğiz. Sayılar binin altına düştü. Birkaç gün içerisinde de zaten böyle seyredecektir. Yani çünkü test sayıları da azaldığını biliyoruz. Diğer şehirlerden duyumlarımız da hep bu yönde. İyiye doğru gidiyoruz. Yani bayramı güzel karşılıyoruz. Bayramdan sonra da e, devletin de planlamasıyla yeni normale bir an önce döneceğiz. Programa maskeyle başladık. Biz sosyal mesafemizi koruduğumuz için maskeleri çıkarıp devam edeceğiz. E, çünkü hem söylediklerimiz rahat anlaşılmıyor hem de e, ifadelerimiz de mimiklerimiz de net olmadığı için maskesiz şekilde devam edeceğiz. E, Doktor Uğur Bey hoş geldiniz. Kendinizi bir tanıtırsanız.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hayat Hastanesi kulak burun boğaz uzmanıyım. Adım Uğur Demirci. Ee, herkese sağlıklı günler dileyerek başlayayım ben de.
Evet, ağzınıza sağlık Doktor Bey. Şimdi korona günlerinde hep gündem tabii korona, birinci gündemimiz korona. Ee, sizin branşınız gereği de yani hani biliyoruz ki bu virüs işte e, burundan ve ağızdan çıkan salgılarla bulaşıyor. E, sizin alanınız yani e, burun mukozasından, ağız mukozasından bulaştığını biliyoruz. Korumak için neler yapmak lazım? İşte maskeyi takıyoruz. İşte maskenin üstüne ek önlemlere gerek var mı? İşte gargarayı söylüyorlar. Hani belli saat aralıklarıyla gargara yapılsa faydası olur mu? İşte genze su çekme gibi. Yani bu korunma ile ilgili K B B açısından e, önerilerimiz olur mu? Trink noktaları var mıdır?
Yani koronavirüste, koronavirüs salgınında özellikle e, ilk etkilenen e, branş kulak burun boğaz oldu zaten. Direkt bizimle e, hem bulaşma yöntemleri hem de etkilediği organlar arasında kulak burun boğaz organları ilk planda zaten. Akciğerler e, en önemlisi ama kulak burun boğaz organlarıyla bu bulaşıyor daha çok.
Yukarıdan aşağıya gidiyor.
Yukarıdan aşağıya gidiyor, doğru gidiyor. Bulaşırken de ağzımızdan, burnumuzdan çıkan e, küçük damlacıklarla bulaşıyor daha çok bu hastalık. Dolayısıyla ilk e, önlemlerimizi ağız ve burunda almamız gerekiyor. E, bu virüs vücuda bu yolla girdikten sonra e, hücre içine yerleşip oradan diğer e, özellikle akciğere e, ulaşabiliyor.
Burunda mekanik olarak, e, burunda ve boğazda mekanik olarak yıkamak, e, antiseptik solüsyonlarla veya hani e, tuzlu sularla, e, halk arasında sirkeyle gargara yapmak, bunlar çok kullanılan şeyler ama bunların konsantrasyonları önemli.
Hı hı.
Şimdi vücuda uygun e, yöntemler kullanmak gerekiyor. Tuzlu suların vücuda uygun izotonik dediğimiz tuzlar olması gerekiyor. E, asidinin bazlığının vücuda uygun olması gerekiyor. Dolayısıyla bunun için hazırlanmış zaten eczanelerde satılan preparatlar, e, ilaçlar e, veya işte solüsyonlar olduğu için bizim e, amacımız öncelikli olarak onları kullanmak. E, etkili mi derseniz hücre içine yerleşmeden, yani henüz bulaşma safhasındayken bu virüs önce bir e, mukoza dediğimiz burnumuzun, ağzımızın içindeki yüzeylere geliyor, oraya bir tutunuyor. Ondan sonra oradan hücre içine doğru giriyor. İşte o tutunup hücre içine girmediği, e, girmeden önce eğer mekanik olarak yıkama yapabilirsek, virüs sayısını azaltabilirsek hem hastalığın ortaya çıkışını geciktirebilir, hastalığın ortaya çıkışını tamamen engelleyebilir, hem de bulaştırıcılığı engelleyebilir, hem de geçirilen hastalığın daha hafif geçirilmesine sebep olabilir.
Hı hı.
Bir, bir anda on bin tane virüs almakla yüz bin tane virüs almak çok farklı tabii birbirinden. Bu bulaşma sürecinde hem maruz kalınan virüs sayısı hem de kişinin bağışıklığı önemli. Bizim amacımız burada kulak burun boğaz bölgesinde maruz kalınan virüs sayısını azaltmak ilk önce.
Hı. Yani bunu maskeyle yapıyoruz biz. Yani hani öneriyoruz da. Peki maskenin e, negatif yönleri nedir? Yani çünkü şimdi siz de doktor olarak e, devamlı maskeyle çalışıyorsunuz veya e, iş ortamında devamlı maske takmak zorunda kalan insanlar içerisinde maskenin ne gibi handikapı var? Yani aslında nefesi ısıtıyor ama oksijen alışverişini azaltıyor mu veya burunla ilgili negatif yönleri var mı?
Maske bizim için çok önemli. Zaten kulak burun boğazda biz eskiden beri maske kullanırdık muayene sırasında. Ameliyatlarda tabii ki kullanıyorduk da muayene sırasında da.
Hı hı.
Maskenin en önemli özelliği karşısındakini korumaktır. Yani maske aslında bu virüs e, kullandığımız bu cerrahi maskelerden de N doksan sekiz, N doksan dokuz maskelerden bile geçebilecek kadar küçük bu virüs. Aslında virüsten koruyuculuğu tabii ki biraz var ama içinden geçebilir. Asıl maskenin kullanma, kullanılmasının amacı karşımızdaki insanı korumak. Yani karşımızdaki insana saygı göstermek anlamında. O yüzden ağzımızdan çıkacak, burnumuzdan çıkacak her türlü e, virüslü veya işte sadece korona için de değil, diğer bütün hastalıklar, üst solunum enfeksiyonları da şu dönemlerde bayağı azaldı maske kullanımından dolayı. Yani biz her zaman gördüğümüzden daha az hastalık görüyoruz şu dönemde herkes maske kullandığı için. Maske bizim için çok önemli ama maske kullanmak özel, Ee, hani biz eskiden beri alıştığımız için bazı şeyleri otomatik yapıyoruz ama halkımız maskeyle yeni karşılaşıyor. Yani bu maskeyi kullanırken dikkat edilecek en önemli şey maskenin ön yüzünün enfekte olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bu maskeyi kullandığımızda ön yüzü komple virüsle kaplıymış gibi düşünelim lütfen. O yüzden maskeyi biz en başta yayının başında bir daha sarıp incele izleyebilirseniz biz maskenin çıkartırken ön tarafına hiç dokunmadık maskenin.
Yan taraftaki iplerden veya şuradaki lastikli maskelerde lastiklerden tutup çıkarttık ve tekrar maskeyi katlarken de yine ön kısmına dokunmadık. Buradaki en önemli şey o. Maske dışarıdan gelen şeyleri koruyor. Bizden çıkanları başkasına gitmesini engelliyor. Dışarıdan gelen herhangi bir virüs, bakteri gibi hastalıkları da maskeyi çıkartırken ellerimize bulaştırıp oradan rahatlıkla tekrar alabiliriz. O zaman maske takmanın bir anlamı olmaz. Maske kullanırken en dikkat edilmesi gereken bu. Bir de maskelerin ömürleri var tabii. Eee Tek kullanımlık maskeler var, işte sekiz saat idare eden maskeler var. Ama bu profesyonel maskeler Sağlık Bakanlığı tarafından reçeteye tabi tutuldu. Hani kronik hastalıklara falan hastalıkları olanlara reçete ediliyor. Genelde cerrahi maske kullanıyoruz. Biz de genelde onu kullanıyoruz ama tabii ki enfeksiyon e, riski olan hastalarda daha ayrıntılı maskeler kullanıyoruz. Ameliyatlarda da daha ayrıntılı maskeler kullanıyoruz ama rutinde ben de dışarı çıktığımda veya hasta muayenelerinde çok yakın temas olmadığında cerrahi maske kullanıyoruz. Cerrahi maskeler E, tek kullanımlıktır. E, özellikle bir üç dört saat arasında nem yapmaya başlar. Bu nemde de virüs bakteri yetişme riski, e, üreme riskinden dolayı o kadar sürede bir değişmesi gerekir. Yani e, uzun süre maske takmak, takılması gereken durumlarda ara ara maskeyi değiştirmenin faydası var.
Peki havalandırsak o maskeyi?
Havalandırmanın faydası olduğu gösterilmiş.
Ya çünkü şimdi maske çok kolay ulaşılabilir de tarafı da yok e, vatandaş açısından da.
Evet. E, enfeksiyon hastalıkları uzmanları bu konuda artık e, havalandırmanın da ama tabii ki e, çıkarılırken, saklanırken, havalandırırken o maskeyle temas etmemek veya işte e, dezenfeksiyon kurallarına uyma şartıyla açık havada birkaç gün bekletmekle orada yaşayan bakterilerin, virüslerin de e, öleceğini ve enfeksiyon ihtimalinin azalacağını söylüyorlar. O yüzden ben kendi şahsi pratiğimde de eğer o maske o gün çok kullanmadıysam evde ben havadar bir yere koyuyorum. E, üç dört gün evet güneş gören bir yere koyuyorum.
Güneş gören belki de.
üç dört gün, beş gün artık unutuyorum oraya koyduğum bir süre sonra alıp onu bir daha kullanıyorum. Yani çünkü gerçekten maske konusunda e, hiçbir zaman maskesiz kalmadık. Ama tabii ki önceki bolluğumuz yok tabii ama e, bunları idareli kullandığımız sürece her gün rahatlıkla maske bulabiliyoruz.
Evet. Ee, bir de şimdi koronanın sizin branşınızla ilgili ne gibi semptomları vardı? Yani işte burun akıntısı olduğu zaman şimdi sayılar çok azaldı. İnsanlar çok daha az görür hale geldi ama hangi durumlarda insanlar şüphelensin? Çünkü test tarafını da bakanlık yaygınlaştırmak istiyor. Önceden çok daha e, bulguları daha işte öksürük, ateş diyordu. Ama şimdi biraz daha şüphelenenlere de yapmaya başlandı. E, mesela burnumuz akıyorsa şüphelenelim mi? Nefes almada sıkıntı varsa veya koku almada bozukluk varsa mı şüphelenelim?
Koronavirüste aslında burunla alakalı akıntı anlamında çok e, şikayet olmuyor. Ama koronavirüsün dört dörtlük şikayetleri şunlardır. Bunun dışında olmaz diye kesinlikle bir e, kural yok. Çünkü her türlü e, yönünü gördük koronavirüsün. Burnu akanda, akmayanda, baş ağrısı olanda, koku alma bozukluğu olanda ama genel anlamda söylersek koronavirüste burun akıntısı, burun tıkanıklığı pek olmuyor. E, boğaz ağrısı bazen oluyor ama e, bize e, endişe eden hastalar genellikle boğaz ağrısından endişe edip geliyorlar ama boğaz ağrısı da koronavirüste pek görünmüyor. Bizde en çok etkileyen koku alma bozuklukları. Yani hastanın burnu açık, muayenede de açık ama koku almam gitti diyor. E, bu e, en önemli bulgu bizim açımızdan bu. İkincisi,
Yani koku almada problem yaşıyorlarsa şüphelensinler. Bir doktora gözüksünler.
evet, mutlaka görmemiz lazım. Koku alma azaldıysa veya kaybolduysa mutlaka görmemiz gerekiyor. Onun haricinde tabii bakanlığımızın ilk günden beri söylediği öksürük, ateş, nefes darlığı, onlar zaten var.
Onlar evet.
Yani öksürük olduğunda, ateş olduğunda mutlaka bize başvursunlar. Ee, sadece öksürük olduğunda bile başvursunlar. Bazen ateş cevabı olmayabiliyor. Ha, bahar aylarından dolayı alerjik öksürükler tabii arttı şu sıralarda ama onun ayrımını yapabiliyoruz rahatlıkla. Alerjik öksürükle başka viral hastalıklara ait öksürüklerin. Ama koku alma bozukluğunda mutlaka mutlaka gelmeleri gerekiyor. Dikkate almayabiliyorlar. E, işte hasta olmuşumdur geçer diye düşünebiliyorlar ama mutlaka görmemiz gerekiyor.
Peki bu dönemde siz yani K B B pratiğinde günlük işte muayenede veya cerrahide yani bir kendinizi korumak için ve hastaları korumak için ne gibi önlemler aldık? Yani bu dönemde neler değişti?
Kulak burun boğaz polikliniğinde değişen çok fazla bir şey yok aslında. Biz önceden beri kullandığımız, e, buruna baktığımız aletler, kulağa baktığımız aletler e, her gün sterilizasyon ünitesine, hatta günde iki kez gidiyor bazen, sterilizasyon ünitesine gider, tam steril olur. Yani üzerinde hiçbir mikrop kalmadan ertesi gün paketli halde bize gelir. Bir hastada tek malzemeyi kullanırız, tekrar gider sterilizasyona. Ya bizim önceden beri pratiğimizde kullanıyoruz. Dil basacaklarımız zaten tek kullanımlık, onlar e, öyle üretiliyorlar. E, ekstra yaptığımız işler e, maske konusunda oldu. Önceden e, hastanın maskesi yoktu, biz maske takıyorduk. Bu da cerrahi maske takıyorduk ama şimdi enfeksiyon riski olan hastalarda özellikle son iki aydır N doksan beş, N doksan yedi gibi profesyonel maskeler kullanıyoruz. E, hastamızı korumak için e, ve aynı zamanda bizi de korumak için. E, gözlük kullanıyoruz. Önceden pek e, hani e, her türlü virüsün gözle bulaşma ihtimali var ama koronavirüs biraz daha fazla bulaştığı için e, yine polikliniğimizde bizim gözlüklerimiz vardı. Her durumda kullanmıyorduk ama şimdi her hastada kullanıyoruz bu gözlüklerimizi. Tek kullanımlık aletler haricinde bir de bizim cihazlarımız var. Çok pahalı cihazlarımız var. Burnu, boğazı incelemek için endoskopik cihazlarımız var. Bu endoskopik cihazlarımızın da özel dezenfeksiyon solüsyonları var.
Evet.
Önceden beri kullandığımız bu dezenfeksiyon solüsyonları bakteriler ve virüslerin tamamına karşı öldürücüdür. Yani onu temizle her hastadan sonra mutlaka bu aletlerin temizliği yapılır, ortam temizliği yapılır, ortam dezenfeksiyonu yapılır. Ee, bizimle alakalı sadece işte eldiven, e, biz burada doktor e, her hasta için ayrı bir eldiven kullanır. Hastaya dokunduktan sonra o eldiveni de uygun bir şekilde çıkartır, imha ederiz. Her hastadan önce ve sonra ellerimizi yıkarız.
Aslında bunlar bizim önceden beri alıştığımız şeyler ama şimdi tabii ki çok daha dikkat ederek yapıyoruz bunları.
Hı. Ee, şeyi de sormak istiyorum. Şimdi benim de kafama takılan bir soru. Mesela burunda eğrilik, septum deviyasyonu dediğimiz haller var. İşte nefes almayı bozuyor. Bu durum yani e, enfeksiyona yatkınlığı arttırıyor normal enfeksiyonlar. Ama koronada da e, şeyi var mı? Yani enfeksiyona yatkınlığı arttırır mı?
Burun havayı alıp nemlendirir, ısıtır, temizler, oradan akciğere doğru gönderir. Burnun fonksiyonlarını bozan şey septum deviyasyonu dediğimiz burun ortasındaki bölmedeki eğrilikler. Bu eğrilikler burnu tıkadığı zaman içeriye giren hava yeteri kadar ısıtılma, nemlendirme, temizleme işlemine tabi tutulamıyor.
Hı.
Ee, o yüzden bütün hastalıklara zemin hazırlıyor. Koronavirüs de aynı şekilde. Burun içinde ve boğazda, yutakta bu aldığımız virüsleri, bakterileri öldüren lenfoid doku dediğimiz dokular var.
Hı.
Aldığımız havanın oraya ulaşması gerekiyor ama burun tıkalı olunca oraya da ulaşamıyor hava. Burun içinde kalıyor. Burun içinde kalınca zaten nemli sıcak bir bölge olduğu için daha fazla e, çoğalabiliyor ve hastalık yapma ihtimali artıyor.
Hı.
O yüzden her türlü hastalığı septum deviyasyonu dediğimiz burun tıkanıklığı, işte burun etleri büyümesi, işte konka hipertrofisi dediğimiz durumlar her türlü hastalığı artırıyor.
Evet.
Koronavirüste de biz burnun açık olmasını isteriz.
Evet, yani orada da bir şey var yani yatkınlığı arttırabilir.
Evet.
Ee, peki şu anda sizin günlük, e, şimdi biliyoruz ki siz daha çok baş boyun cerrahisi, K B B'nin tüm taraflarını da yapıyorsunuz ama kanser cerrahisi, baş boyun cerrahisi tarafını da yapıyorsunuz. Hatta biz e, çok hastalarla da karşılaştık. Yani adam kanser çıkmış, bu dönemde korktular ameliyat olalım mı olmayalım mı diye.
Hı hı.
E, şu, şu normalleşme dönemindeki pratiğiniz nasıl? Mesela yani cerrahi hastalar ve işte baş boyun cerrahisi, kanser cerrahisindeki e, ameliyat süreciniz nasıl? İşte elektif vakaları biz olabildiğince bekletiyorduk. Kanser cerrahisini yapıyordunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
E, insanlar korksa bile kanser aslında daha tehlikeli bir iş. Şu dönemde nasıl gidiyoruz?
Ee, hast, ya ilk başta salgının başlamasıyla birlikte Sağlık Bakanlığı ve bizim mesleki derneklerimizin önerileriyle elektif, yani acil olmayan elektif dediğimiz şeyler, acil olmayan vakalarımızın hepsini durdurduk. Sadece kanser hastalarının özelliği var. Kanser hastaları bekleyemeyeceği için her türlü önlemimizi alarak o hastaların da sağlığını düşünerek onlara testlerini yaptık. Ee, önlemlerimizi aldık. Ameliyathanede ekstra önlemler aldık. Hasta yataklarında önlemler aldık. Yani e, maksimum sayıda önlem alarak bu hastalarımızın ameliyatlarını devam ettirdik. Çünkü baş boyun kanserlerinde günler önemli bizim için. Haftalar değil, günler önemli. Yani bir ay beklemekle yayılması, evet.
Hı hı. Yayılması açısından. Evet.
Hem yayılması hem de bizim bölgelerimiz zaten konuşma, yutma, nefes alma açısından önemli bölgeler. Gırtlaktaki bir santimetrelik bir tümör nefesi engelleyebilir. Bu tümör bir ay sonra iki santimetreye çıkınca nefesi tamamen kapatabilir. Dolayısıyla bizim biz burada günlerle yarışıyoruz.
Koronavirüs de bizi e, bu ameliyatlarımızı hiç etkilemedik. Yani kanser ameliyatlarımıza devam ettik ama hastalara ekstra e, önerilerle, bakımlarla e, yardımcı olduk. Çok şükür ki koronavirüs sürecinde hiçbir e, hastamızda problem yaşamadık. Kanser hastalarımızın hepsini sağlıklı bir şekilde tedavi ederek evine gönderme şansını yakaladık. Artık e, bakanlığımız ve yine de meslek mesleki derneklerimizin önerilerini her gün alıyoruz. E, elektif dediğimiz acil olmayan vakalarımızı da ameliyathanemizde ve polikliniğimizde açtık artık. E, bugünler, bugünlerde e, artık e, burun ameliyatlarımızı da bekleyemekte sakıncası olmayan, şimdiye kadar zaten iki aydır bekliyordu bu hastalar.
Hı, sağlıklı olanlar. Hı hı.
Evet, iki aydır bekleyen hastalarımızın da ameliyatlarını yapmaya başladık. Ama kanser hastalarımız için zaten hiç kaybımız olmadı baştan beri.
Hı. Ee, bir de bu dönem aslında alerjinin de işte bahar mevsimi, işte çok hızlı ısındı havalar ama alerjinin de yatkın olduğu dönemde e, alerji hastalarının da yani K B B açısından dikkat edeceği işte trink noktalar, işte şunları yapsalar avantaj sağlarlar burunla ilgili, işte aynı o tuzlu su hikayesi gibi şeyler var mıdır?
Var. Alerji neden bahar aylarında artıyor? Çevredeki çiçeklerin, ağaçların polenlerinden dolayı. Yani bahar alerjisi dediğimiz şey genelde polen alerjisidir. Bu polen alerjisinden korunmanın en güzel yolu mekanik temizlik. O virüs gibi polenler hücre içine de girmiyor. Aldığımız polenler burunda, boğazda duruyor. Oradan alerji yapıyor bize. Dolayısıyla dışarıda dolaşan bir insan eve gittiğinde bu burun temizleme solüsyonlarıyla, tuzlu sularla ister e, uygun konsantrasyonlarda evde hazırlayabilirler, ister eczanelerde bunlar satılıyor zaten. Burun yıkamaları çok faydalı alerjide.
Hmm.
İlaçlar kullanıyoruz, burun spreyleri kullanıyoruz ama önlem alma açısından e, bu dediklerim önemli. Hem eve geldiklerinde hem sabah uyandıklarında akıllarına geldikçe günde birkaç kez burun yıkaması faydalı. Hem burnunu açık tutar hem de dışarı dış ortamdan aldığı e, hem polenleri hem de diğer etkenleri burundan yıkadıkları zaman hastalık yapma ihtimalini ve alerji ihtimalini azaltırlar.
Hmm, evet. Yani onun için burunu temizlemek aslında bizim yani dinimizde ve kültürümüzde o abdest buruna çekme tarafı belki de e, yani öyle bir hikmeti tarafı da var.
Evet. Evet. Çok önemli. Tabii hem buruna hem boğaza.
Önümüze hep evet hem buruna hem boğaza tarafı.
Evet.
E, şimdi bir iz, şey izleyicimiz Yasin Bey sormuş, bir silahtan dolayı askerde işitme kaybı oluşmuştu. E, çınlama da var. Bunun bir tedavisi var mı demiş. Ya tabii buradan çok bir şey söylemek mümkün değil ama.
Evet. Genel kuralları söyleyeyim. İşitme kaybı belli bir ses travmasından dolayı bir işitme kaybı geliştiğinde yaklaşık e, ilk bir ay içinde yakalayabilirsek bunu kortizon tedavileri, hiperbarik oksijen tedavileri gibi tedavilerle düzeltme şansımız olabiliyor. Onun e, peşinden e, altı aya kadar yine uygulayabildiğimiz tedaviler var ama altı ayı geçtikten sonra İşitme kaybının e, geri dönmesini çok beklemeyiz. Çınlama düzelir mi derseniz e, işitme kaybına bağlı olan çınlamaların da gidişatı çok iyi olmuyor. Düzelme şansı biraz düşük oluyor ama tabii ki bazı çınlamaları düzeltebiliyoruz. Onu işitme testinde anlayabiliyoruz. Eğer muayene edip işitme testini görebilirsek biraz daha ayrıntılı yorum yapabilirim ama ilk altı ay önemli. İlk altı ay içindeyseniz eğer mutlaka görmek isteriz.
Hı, evet. Ee, çınlama tarafı deyince vertigo ile ilgili de bir soru soracağım. Yani benim ben de yaşadığım vertigo.
Hı.
E, hatta doktor beyin de hastası oldum yani manevrada yapmıştı.
Evet.
E, bu vertigoların da mevsimsel geçişleri var mı? Yani şu mevsimde daha fazla görüyoruz e, gibi bir şey var mı?
Kulak burun boğazıyla ilgili birkaç çeşit.
Ya aslında şunu biliyoruz ki yani ben bizzat yaşadığım için şahsi bir soruda e, toplumda da yaygın.
Evet.
Yani nereden öğrendim ben onu?
Yaygın, çok yaygın.
İnsanlar anlattı böyle bir vertigo yaşıyorum diye. Herkese daha ben de yaşamıştım. Oradan biri dedi bende de oldu geçmedi gibi. Aslında e, insanların da şimdi ben radyolog olarak ultrason bakan tarafta da olduğum için bazen mevsimde böyle olur ki günde on tane o tarz hasta gelir.
Evet.
E, yani onunla ilgili vertigo ile de ilgili kısa bir bilgi verirseniz daha çok neden olur? Mevsimsel e, geçişlerde var mıdır?
Vertigo dediğimiz şey aslında bir baş dönmesinin İngilizcesi, Latincesi. Yani vertigo e, baş dönmesi kulak burun boğazla ilgili birkaç nedenden dolayı oluyor. Denge kristalleriyle alakalı ve halkımızın vertigo dediği şey genelde benim pozisyonel vertigo dediğimiz denge kristallerinin yerinden çıkmasıyla olan bir baş dönmesidir. Bunun mevsimle çok bağlantısı yok. Bu baş hareketleriyle alakalı. Genelde sabah birden yataktan kalkanlarda olur ya da kafasını bir yere çarpan veya durup dururken birden kafa hareketiyle başlayabilir. Yani bu mekanik bir hadise. Onu her mevsim görüyoruz biz ama diğer e, vertigo şikayeti bir Meniere hastalığı, kulakta basınç artışı, iç kulakta basınç artışı gibi durumlarda e, bahar ayları çok önemli bizim için. Bahar aylarında Meniere hastalığı ve hidrops dediğimiz kulakta basınç artışı, uğultu, çınlama ve baş dönmesi şeklinde olan vertigolar, baş dönmeleri bahar aylarında çok artıyor. Yaklaşık bir aydır, hatta bir buçuk ay, iki aya yakındır diyebilirim. Bu hastaları çok görüyoruz. Neredeyse her gün geliyor ama diğer vertigo, benim pozisyonel vertigo, denge kristalleriyle, o sizin de başınıza gelen denge kristalleriyle alakalı olan vertigo her mevsim görülebilen bir şey. Tedavi sorunu aslında çok kolay. Bir iki hareketle tamamen düzeliyor. Yüz güldürücü bir hastalık aslında. Çok zorluyor, çok e, yıpratıyor. Belki olunca hastalarımız çok korkuyor ama tedavisi çok zor değil. Unutmadan bir de söyleyeyim, e, baş dönmesi aslında kulak burun boğazın ana e, hastalıklarından bir tanesidir. Yani pek bilinmez bu. Baş dönmesi denince farklı bölümler daha çok akla gelir ama bizim kulak denge sistemi kulakta olduğu için baş dönmesi aslında bizi çok yakından ilgilendiren ve e, önemli bir hasta profilimizi oluşturuyor.
Tabii. Yani siz de pratiğinizde aslında ilgili olduğunuz bir alan. Ben yakinen, yakinen de biliyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Yani ihtiyaç kimsede olmasın ama olursa da e, K B B kliniğinde Uğur Bey yardımcı olabiliyor.
Evet.
Ben de yaşayan biri olarak söylüyorum. E, Bir izleyenimiz de Necati Bey, çınlama var, altı yedi senedir yaşıyorum, tedavisi mümkün müdür demiş. Ama tabii çınlamanın çeşitleri de vardır.
Evet. Çok çeşitleri var. Bazılarının tedavisi mümkün, bazılarının mümkün değil. Bazılarının ilaçla mümkün, bazılarının da işitme cihazlarının çınlama önleme fonksiyonları var, onlarla mümkün. Çınlama çok geniş bir kavram, daha henüz çözülebilmiş değil her şey. E, çınlamada e, tedavi edilebilir mi, edilemez mi hastaya göre değişiyor. E, çınlamanın tipine göre, işitme kaybının varsa eğer tipine göre ve kulak muayenesine göre değişiyor.
Hı.
O yüzden görmek gerekiyor mutlaka. E, bazen düzelenler oluyor ama işitme kaybına bağlı olan çınlamalar, e, uzun vadede e, olan çınlamaların tedavisi biraz daha zorluyor bizi. Yani evet.
Ya o zaman devam eden bir çınlama varsa gelip bir işitme testi yaptırmak gerekli.
İşitme testi mutlaka yapıyoruz.
Yani gerekiyorsa ileri tetkikler.
Önce muayene, önce muayene sonra işitme testi mutlaka yapıyoruz.
Evet.
İleri tetkikleri de gerekirse yanına ekliyoruz.
Hı hı.
Ama direkt olarak tedaviyi sormuş e, izleyenimiz. E, tedaviye gelmeden önce bunları yapıyoruz. Tedaviyi bunlar yönlendiriyor biraz. Hani o zaman evet biraz daha net cevap verebiliriz o zaman.
Hı, yani tanıyı koymak lazım önce neden?
Düzelir mi veya biraz zor mu düzelir, düzelmez mi artık o zaman söyleyebiliriz.
Evet. Ee, şimdi Aylin Oğur sormuş. Uzun zamandır burun tıkanıklığım var. Nefes almakta zorlanıyorum. Aciliyeti var mı demiş. Ee, tabii aslında aciliyet tarafı değil. Böyle bir sıkıntı varsa doktora gözükmek lazım.
Tabii.
Yani şu an hani koronadan şunu da şunun için açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Her zaman söylediğimiz insanlar bu virüs salgınından korktuğu için hastanelere gidemez oldular. Yani e, kalp krizi geçiriyor insan, ağrısı var, göğüs ağrısı, korkuyor gitmiyor. Bu sefer daha büyük sonuçlar oluyor. İşte burun tıkanıklığı veya benzer karın ağrısı gibi problemleri öteledikleri için e, daha büyük sonuçlarla tedavisi ve telafisi daha e, zor hale gelmiş sorunlarla mücadele eder hale geliyorlar.
Evet.
Onun için yani şu anda e, tekrar ediyoruz, tedbirlerinizi aldığınız zaman işte dışarıya nasıl çıkıyorsanız hastaneye de aynı şekilde gelebilirsiniz. Biz burada her gün yüzlerce poliklinik yapıyoruz, insan görüyoruz, muayene yapıyoruz, ameliyat yapıyoruz.
Tabii.
Onun için yani bu tarz sıkıntılarınız varsa ötelemeyin. Yani doktor bey ayrıntısını anlatacak şimdi, hani burun tıkanıklığında ne vardır ne yoktur diye, ama sağlık problemlerimizi bazen ötelediğimiz zaman bize daha fazla sıkıntıya yol açtığını biz pratiğimizde günlük karşılaştığımız hastalarla da çok gördük. Buyurun.
Öncelikle yani e, koronavirüs açısından sorulduğunu varsayıyorum. Hani aciliyetin o anlamda sorulduğunu varsayarak söyleyeyim. Hastanemizde zaten e, gelen hastalarda sosyal mesafeye dikkat ederek randevu usulü çalışıyoruz. Her randevu saatinde randevusu olan kişi geliyor. Bekleme salonumuz oldukça geniş. Bu kişiler birbiriyle zaten yaklaşmıyor. Sosyal mesafeyi koruyarak rahatlıkla muayenesini alıp hastaneden gönderebiliyoruz.
Aciliyeti kişiden kişiye değişiyor burun tıkanıklığının ama tabii ki burun tıkanıklığı ile yaşamak çok zor. Ne kadar erken düzeltilirse hayat kaliteniz o kadar artar. Dolayısıyla artık biz de rutin e, muayenelere, rutin ameliyatlara başladığımız için rahatlıkla sizi gönül rahatlığıyla davet edebiliriz hastanemize. Veya e, her hastane diyeyim. Yani bu e, salgın sürecinde bir miktar ara verdik bu ameliyatlara, bu muayenelere ama şu anda aynen devam ediyoruz. Randevunuzu alarak, randevusuz gelenleri de kabul ediyoruz tabii ama onları da ayrı bir e, alan oluşturup yine birbirleriyle fazla yaklaşmadan e, farklı yerlerde oturtarak bir miktar bekletip onlara da yardımcı oluyoruz. Yani gelen herkese yardımcı oluyoruz zaten. Ama burun tıkanıklığı acil değil tabii ki. Hayati bir şey değil ama konforu çok bozuyor. Kaliteyi çok bozuyor. Dolayısıyla acele diyeyim, acele düzeltilmesi gereken bir problemdir. O yüzden gecikmeyin.
Hatta ben şunu da söyleyeyim. İşte ameliyat olan bu burun tıkanıklığı nedeni belki deviyasyonda eğrilik dediğimiz de olabilir. Bu burun eğriliğinden dolayı ameliyat olan bir arkadaşım yani nefes alıp ya ben yıllarca nefes almamışım. E çünkü ona normali öyle olmuş. Öyle gittiği için e, ameliyat sonrası çok farkı yaşayan kimseler oluyor ve e, işte devamlı her kış enfeksiyon geçiren kişi ameliyat sonrası çok rahatlıyor.
Evet, mesela burun tıkalı olan kişi ağızdan nefes alır zaten. Özellikle uyurken sabaha kadar ağızdan alır.
Hmm.
Gün içinde de fark etmeden ağızdan nefes alır.
Horlar.
Dolayısıyla burnun temizleme, ısıtma, nemlendirme fonksiyonu tamamen ortadan kalkar.
Evet.
Ağızdan giren bütün bakteriler, virüsler direkt akciğere ulaşır. Yani aslında yani koronavirüs özelinde başladık biz konuşmaya ama hem koronavirüs hem diğer hastalıklarda ağızdan nefes almak ciddi problem çıkartıyor bize. Hastalıkların yayılmasını ve e, seyrini çok art, e, ağır seyretmesine neden oluyor ve bu kişiler çok hasta oluyor. Burnu e, açık olan, ameliyat olmuş kişilerin hastalıkları bayağı azalıyor. Hiç antibiyotik kullanmadan kışı geçiriyorlar. Önceden senede beş altı kutu antibiyotik kullanan kişiler artık antibiyotiksiz bitiriyorlar o seneyi.
Evet, evet doktorum. Ee, güzel sorular geldi. Biz de olabildiğince cevapladık. Ee, yani şu tarafı da söylemek lazım. Ben aklımdaydı. Spor, yani bağışıklık açısından da e, hepimiz açısından olmazsa olmaz şeylerden biri spor. Şimdi buradan tüm dinleyicilerimize bir kez daha söyleyelim. Düzenli spor yapabilirsek bağışıklığımız güçlenir. Çünkü bu yeni normal tarafını söylüyoruz. Ee, yeni normale geçeceğiz. Ee, ama e, işte bu virüs diyelim geçti ama işte grip virüsü de diğer virüsler de hep var olacak. Biz sağlığımızı korumak için beslenme tarafı tabii ki önemli. Ve işte ağız burun sağlığı olan hastalıklar düzelecek ama düzenli spor yapmak bizim savunma sistemimizi hep dinç tutar, güçlü tutar. Onun için spor yapmayı ihmal etmeyelim mi tekrar söyleyeyim. Ben bizi izlediğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum.
Önümüzde cumartesi Arife, ondan sonra da bayram. E, sevdiklerinizle güzel, e, uzakta olsanız bile e, güzel bir bayram, huzurlu bir bayram geçirmenizi e, diliyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol güneşli günler.
Aynı dileklere katılıyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim. İyi bayramlar dilerim.
İyi bayramlar.